Arkadaşlar. Ben Muhammed. Merhabalar tekrardan. Bugün arkadaşlar bak Stu'ya tıkladım. on beş elmas kutu açma benim. Basım sıfır. Tamam mı? Ben bunu açmayacağım tabii ki. Arkaya gel. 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 Burası da çık buradan dermişim. Kromatiklere gir ve buradan bir tane savaşçı alabilirim. Kime alsam arkadaşlar? Bak ben Surge'ü çok isterdim.
Super Surge!
Yok. Ruff'ı da çok isterdim.
Watch the flanks.
Yok. Buz'ı bayağı bir istiyorum ama yok.
No one drowns when I'm around.
Yanlışlıkla sesini fullledim ya. Dur tekrardan göstereceğim. Bakın şuraya giriyorsunuz, kromatiklere tıklıyorsunuz. Burası var, benim tam altı yüz elli tane şeyim var. Alabilirim arkadaşlar bir tane. Ben buradan Lola'yı almak istiyorum. Janet'ı alayım mı kız? Şaka şaka. Janet'tan nefret ederim. Lola'yı alsam mı? Alıyorum arkadaşlar. Tamam lan, bunu sizin için alacağım. Bir saniye. Eşi de alabilirim. Yok ya, Lola'yı alacağım. Aldım arkadaşlar ve yeni karakterimiz Lola geliyor. Fotoğrafını çekeceğim. Çekiyorum şöyle arkadaşlar. Çıkıt. Ve yeni karakterimiz Lola hayırlı uğurlu olsun abi. Haydi bitme krediler, krediler, bak krediler, ah krediler. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun burada sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Bugün sizlerle birlikte Lola'mızı aldık. Hatta dur, ben ne duruyorum? Alayım şuradan Lola'yı. Lola ile bir tur sizin için oynayayım hadi. Anneler günü için, annem için bir tur oynayalım. Anneler günü şeyi. Ee, hadi bakalım arkadaşlar. Sizin için ve annem için oynayacağım bunu. O Mortis var adamlarda. Hmm, Lola var bende. Lola'yı çok merak etmişim arkadaşlar. Ee, oyuna ilk başladığımdan beri Lola karakterini çok isterdim. Haribo ayıcık, ayıcık, Nita, Haribo ayıcık. Haribo ayıcık Nita arkadaşlar. <laughs> Ben Nita'nın o kostümünü Haribo ayıcık diyorum. Kaybettik. Ciddi ciddi kaybedeceğiz. Şöyle şöyle klonunu koyayım yanıma. Ay canım dostum, canım dostum dur.
Ve çok iyi bir şekilde devam ki. Şöyle arkadaşlar. Buraya atalım şöyle şuraya. Abi bir de mobilden oynuyorum ya, daha zor. Klavyeden zor lan aslında. Ya Allah bismillah bismillah Allahu Ekber Allahu Ekber. Ayı görünce ben Allahu Ekber bismillah. Lahamilludes Beç alaktas biç alaktas mukana mukana besumades besum Molov er er molov er er ç o pain. Allah Bismillah. Cube Brawl. At onu. Aferin lan sana. Ve arkadaşlar böyle turu kazanmış oluyoruz. Cube Brawl'da tebrik ediyorum. Aa, ay yeni rozet geldi. Neyse arkadaşlar, sizleri öpüyorum. Bir dahaki seferde Lola'nın bu kostümünü alacağım. Neyse arkadaşlar, sizleri öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.